Dın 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 ding dong ding dong. Kim var kapıda? Ben tatlı küçük bir kediyim. Miyav miyav. Her gün her gün yatıp herkes karnımı okşar. Miyav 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 miyav. Ben çok tatlı, güzel, akıllı bir kedişkoyum. Mı, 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 mı. Bu da size anlatacağım şarkılı hikayem. Mı, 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 mı. Eğer bir el varsa her zaman beni okşar. Ben de üstüne yatarım. Bu benim karton kedi evim ve camları var. Ama biraz da kim her şeyi kemiririm. Gör, görüyorsunuz ki burayı kemirmişim. Hadi kedi evime bakalım. Üç katlı bir, iki, üç. Üç katlı evimiz var. Burası teras. Hamakta otururum. Burası benim uyku yerim. Ve burası sonuncu teras. İşte bu kadar benim şarkım. Yaşam mülkümde, karton kutumda sessizce yaşarım. Uykum gelince evime girelim ve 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 salonda otururum. Badabam.